Oğlum akşam güneşi güzele gelirmiş bebeğim. Sana mı geliyor babalım güneş? He? Pamuğum, uyudun uyandın, güllere boyandın mı? Kara pamuk. Balım benim. Allah'ım, uyuya uyuya karpuz gibi büyüyeceksin Pamuk.
Ama olur mu hiç? Ama ısırılır mı? Maymun. Maymunsun sen, maymun, maymun. Sen maymunisin, maymuni. Değil mi?
Markette böyle tanıdıklarla karşılaşmak çok iyi geliyor. Biraz evvel de tat doğranmış domates ile karşılaştım. <laughs> Memlekete selam. Bazen sizi iyilik dolmuşta bulur. Pazarda tüm paramı harcayıp bankadan da çekemedim. Üstüne üstlük iki tane 2 numaralı dolmuş olduğunu da bilmediğimden elimdeki koca pazar arabasıyla yanlış 2 numaraya bindim. Şoför bey yolunu değiştirip beni marinanın iskelesine bıraktı. Elimde kalan tüm parayı verdim kendisine. İhtiyacı olduğu bir anda ona da iyi insanların denk gelmesini dilerim.
Kasırga sezonu resmi olarak Haziran ayı ile Kasım ayı arasında. Bu süreçte her gün birkaç kere hava tahmin sitelerinden ve internetten güncel durumu paylaşan sitelerden takip ettik. Mr. Weatherman onlardan biri. Sürekli güncellemeler yapıyor YouTube kanalında. Bret tropik fırtınasını geçirdikten sonra ilk 21 tropik dalgayı sırasıyla Kuzey Atlantik'e gönderdik. Tami bunlardan biri. Karayiplere ulaşmadan kuzeye döndü ve günlerce Kuzey Atlantik'te döndü durdu. Oldukça yağışlı, nemli ve sıcak bir dönemdi. Güneyli havaların hakim olduğu bu süreçte koyların da güneye açık olması zaman zaman soluganın fazla olmasını sağladı. Şimdi bir tespit yapacağız. Önce düşmeden bir çıkalım havuzluktan. <laughs>
Her türlü renk var.
Şimdi bizim seyir fenerlerinden kıçtaki fener, seyir feneri bozuldu, lambası. <laughs> Aa, çok güzelmiş. Aslında şu anda yeşil, kırmızı ve beyaz yanıyor.
Yani aslında bota binip arkadan bakmak lazım, değil mi?
Sanırım
Fena değil.
beyaz lamba, ampul bulamadık. O yüzden direğin tepesine takılan üç renklilerden bulduk. Dedik ki bir yönü mutlaka beyaz yanacaktır ama <laughs> pek öyle görünmüyor. Bilemedim.
Ama yine de sırf kırmızı, sırf yeşil veya sırf maviden iyidir.
Evet, beyazını bulana kadar. Evet, bir balığın hikayesi. Pamuk, daha büyük bir balık tarafından yenilmiş olduğunu düşünüyoruz. Teknenin yanına geldi. Oldukça büyük bir balık. Cinsini çok anlayamadık ama mayı mayı değil.
Böyle akya makya gibi bir şeye de benziyor ama bilmiyorum ki. Dur Pamuk, ben sana şimdi bundan keseyim, vereyim, dur.
Evet.
Bekle.
Yani balık yakaladık ama yarısını yakaladık. <laughs>
Kokla istiyorsan. Şey kokuyor yani.
Kokladım, evet, tertemiz.
Balık şeyi
Pamuğum, senden önce başkaları yemiş, yazık balıkçı.
Sen buna balık dedin değil mi? Ben duydum da.
Pamuğun mutluluk anları. Oğlum.
İlginç bir gün.
Epeydir ameliyat yapmamıştık. Evet, bir anestezi ver bakalım hocam.
Ona anestezi köpek balığı vermiş muhtemelen.
Yalnız şu diş izlerine baksana abi. Bak.
Diş izleri, evet.
Yani bir hart diye ısırmış ve öldürmüş ya.
Evet, evet. Pamuk da doyup <laughs> orada yayıldı. Oğlum. Oğlum, o senin içindi. Tam da çevre felaketlerini yaşadığımız bu sırada Pamir'in önerisiyle okumaya başladım. Aydınlanma çağında yaşamış doğa bilimci, kaşif Humboldt'un hayatını. Doğanın düzenini rahatsız eden insanın yaramazlıklarından bahsediyordu. Hayatında o kadar kötümser olduğu anlar vardı ki, insanın uzaya nihai genişlemesinin kasvetli geleceğini çizdi. İnsanlar o zaman da kötülük, hırs, şiddet ve cehaletten oluşan ölümcül karışımlarını oraya yayacaklardı. İnsan türü bu uzak yıldızları bile çorak hale getirebilir ve onları harabeye çevirebilir diye yazıyordu Humboldt. Daha 1801'in başlarında, tam da dünyaya bu şeylerin yapılmaya başladığı sırada. Sanki dönüp dolaşıp aynı yere gelmiş gibi hissediyoruz. Belki de şimdi bizim ve çevreci hareketin Alexander von Humboldt'u kahramanımız olarak ilan etmesinin zamanıdır. Dişin dünyasından gurme lezzetlere geçiyoruz. Akıl ve mide sağlığımızı korumak lazım. Hayatımın ilk esmer unlu katmerini yaptım. Şahane oldu. Şu koca ahşap iki direkli tekne süratlice böyle şurada aramızdan geçti şu katamaranla. Orada sığlık vardı ve sanırım oradan dönüp geriye gelecekti. Ancak sanıyorum sığlığa oturdu. Sen ne dersin Pamuk bu konuda? Hı? Sen ne dersin bebeğim? Ne yapacaklar bakalım. Evet, kıçtan çekiyorlar. Oldu galiba Pamir. Oldu vallahi. Ama katamarana doğru gidiyor.
Önümüzde manevra yapıp gidiyorlar. Impossible Machine adı teknenin. Bugün artık kuzeye doğru çıkmaya başlayacağız ancak önce çapanın zincirini temizlememiz gerekiyor. Çünkü korkunç bir şekilde ot bürümüş ve çamur olmuş. O yüzden şimdi böyle temizlik yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu sakancası görünmüyor. Tamamen ot bürümüş.
Oho.
<laughs> Sabah aksiyonundan sonra yine düştük yollara.
Evet abi. Önce outboard'un mandalı sıkışmış. Onu açmak zorunda kaldık. Ondan sonra ırgat biraz sıkışmış. Onu açmak zorunda kaldık. Bu arada bir şey var. Yolda bir tahta mı?
Evet. Çok yağmur yağdığı için denizde de dolaşıp duruyorlar bunlar. Aa, balık atlıyor. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Yani hem kameraya konuş hem yolu takip et, hangi birini yapalım ya?
Kaptan olmak böyle bir şey.
Öyle mi? Peki.
Evet.
Neyse. Sonra tabii malum zincir 1,5 aydır oradayız. İyice böyle yosun olmuş. Onu temizlemeden alamıyoruz içeriye. Çünkü çok o canlılar ölüyor içeride, koku yapıyor. Çok pis oluyor.
Ve böcek de oluyor.
Böcek oluyor, sinek oluyor. Onu hallettik, onu temizledik.
Yengeç.
Ondan sonrası iyilik güzellik ya, işte çıktık yola.
Evet, iyilik güzellik olsun artık. Şimdi birkaç etapta inceliği şey yapabiliriz, etabı ayırabiliriz bu yolculuğun bu kısmını. Burası Büyük A'ydı. <laughs> Büyük A'yı alt başlıklara ayırıyoruz. Akdeniz, Cebelitarık geçişi, okyanus geçişi ve kasırga sezonuna kadar, burada bitimine kadar olduğumuz süreç. Çünkü doğudan batıya doğru yolculuk yaptık. Karayiplere geldikten sonra Martinik'ten kuzeye, Saint Martin'e kadar gittik. Girmediğimiz bir tek Montserrat adası var. Oradan tekrar güneye kasırga sezonunu geçirmek için Grenada'ya kadar geldik. Yine birçok adada demirledik. Adaları gördük. Adalardan, modalardan. <laughs> Ve şimdi artık Grenada'da son limanımız Grand Mall'a gidiyoruz. Bugün orada kalacağız çünkü biraz da yorucu oldu bu sabahki hareket. Hem bir ufak alışveriş yapmak istiyorum. O yüzden orada duracağız. Hem bu geceyi de sakin geçireceğiz. Yarın da hava uygun. Yarın da sabah erkenden Carriacou'ya doğru yola çıkacağız. Ondan sonra kuzeye. Yani ikinci etap kuzeye ve oradan Bermuda'ya kadar kuzeye ve sonra da doğuya, evimize. Grand Mall'a geldik. Yağmurla beraber zaten adanın üstünde, yani Grand Mall'un üstünde ve St. George'da yağmur bulutlarını görmüştük. Şimdi böyle bir çiseliyor. Biraz evvel biraz daha şiddetli yağdı. Ne mutlu ki yağmur yağıyor, sonra güneş açıyor. Balıkçılar da gidiyor. Biraz geç kalmadılar mı anlamadım ama. Sancakta tonoz var. Hala sezon dışı olduğu için, kasırga sezonunun içinde olduğumuzdan resmi olarak henüz böyle tek tük tekneler kuzeye doğru yönlenmeye başladılar. Genelde çoğu tekne karada veya güneydeki koylarda. Müthiş bir oksijen var. Gerçekten çok çok güzel. Oh, derin derin nefes alıyorum.
Ay minnoş.
Take away my eyes, take away my ears, take it all away from me. Take away my arms, take away my knees, you can blame it all on me.
<laughs> Ne kadar güzel olmuş.
Take away my heart, take away my soul, take it all away from me.
Hello.
Take away my dreams, take away my goals.
Ne güzel bir plaj değil mi aslında? Suda pırıl pırıl. AVARE de şurada.
Long time him a sing, make him go and go away.
Bugün merkeze gidecektim. <laughs> Ama ve lakin şuradaki amca dedi ki tam karaya çıkmıştım, dolmuş bekliyordum. Bugün tatil ve otobüs yok dedi. San George'a. Şahane bir gün batımı var. Bugün yağmur yağdı. Bir sürü bir şeyler oldu. İnanılmaz bir gün batımı var. Çok güzel. Doktor Bey de çekmelere doyamadı. Arkası da ne kadar güzel. Kim varmış burada? Kim varmış bebeğim? Hı? Kim varmış benim oğlum? Hı? Isırılmaz ki anneler.
Yengeç kardeş, ne işin var burada? Grand Mall'dan çıktık. Şimdi önümüzdeki yağmura doğru gidiyoruz. Şu koyda şiddetli bir şekilde indiriyor yağmur. Yağıyor. Böyle küçük küçük balıklar var suyun yüzeyinde. Ölmüşler bunlar. İleriye doğru dolu. Şunlar hep balık. Balıkçı mı attı onları? Şurası Kikemceni. Burada bir volkan var su altında. Kuşlar da geçiyor. Kız kardeş adalar bunlar. Şimdi şuradaki Ronde adasının demir yerine gidiyoruz. Bu gece orada kalmaya niyetlendik. Kız kardeşler merhaba.